Kripto para boğası. Biliyorum birçoğunuz artık inancını yitirdi çünkü çok güzel giden bir piyasa ve Bitcoin A T H'ından sonra maalesef altcoin'lerde çok sert düşüşler gördük. Son dört ayda Ethereum yüzde kırk, Near yüzde elli, AVAX yüzde elli beş gibi düşüşler yaşadı ki bunlar nispeten yüksek piyasa değerine sahip sağlam diyebileceğimiz coin'ler. Daha düşük piyasa değeri olan coin'lere, meme coin'lere falan hiç girmiyorum bile. E durum böyleyken de kripto para boğası altcoin rallisi beklemek hiç dönmeyecek eski sevgiliyi beklemek gibi bir şey oluyor aslında. E ne yapalım, biz de bu piyasanın kurdurduğu hayallerden vazgeçemeyeceğimiz için evet arkadaşlar, kripto para boğası öyle ya da böyle gelecek. Ve buna kesin gözüyle bakmak için çok sağlam sebeplerim var. Gelin hepsini size de anlatayım. Bu kısmı özellikle de piyasaya son bir iki yılda giren yatırımcılar için anlatmak istiyorum. iki bin yirmi yılında Bitcoin sakin sakin kendi halinde takılırken dünyayı saran Covid pandemisi piyasalarda belirsizlik korkusuna ve satış baskısına sebep oldu. Bu durum Bitcoin'i de dört bin dolara kadar düşürdü ancak bu durum uzun sürmedi. Hükümetlerin ve merkez bankalarının fırsattan istifade kafasına göre uyguladıkları para politikalarının enflasyona sebep olacağı kesindi. İnsanlar da tabii ki varlıklarını korumak için alternatif yatırım araçlarına yöneldi ve kripto paralar bu konuda çok iyi bir seçenek olarak görülmeye başlandı. Bir diğer örnek de Kasım iki bin yirmi ikideki F T X krizi. Bildiğiniz üzere F T X kriziyle, e, borsalara güven kalmadı ve altcoin'lerde de çok çok ciddi düşüşler yaşadık. Ama bu durum da çok uzun sürmedi. Daha şu ekrandaki kıvırcağa ettiğimiz küfürler bitmeden, içimiz soğumadan yakın zamanda kullanıma sunulmuş olan ChatGPT ve Nvidia'nın duyurduğu yapay zeka çalışmaları bize de yaradı ve F E T, A G X, G R T gibi yapay zeka coinlerinde yüzde bin gibi inanılmaz yükselişlerle kendimize geldik. Kendi adıma konuşayım, hem F T X borsasında kalan param hem de düşüşte ettiğim zarardan çok çok daha fazlasını bu yapay zeka hype'ıyla kazandım. Şimdi geçmişe baktık, yorumladık, her şey net. Defalarca çok kötü krizler yaşadık ve çok şükür hepsinden çok daha güçlü çıktık. Peki şu an boğanın geleceğine yönelik ne gibi emareler var? Somut sebepler neler? Hemen bunları da anlatıyorum. İlk olarak F E D ve faiz kararları şu andan itibaren tamamen Bitcoin'e yarayacak. on sekiz Eylül çarşamba günü itibariyle F E D ilk faiz indirimini yaptı ve önümüzdeki toplantılarda da önümüzdeki faiz kararlarında da indirime gideceğine artık kesin gözüyle bakabiliyoruz. Şu ana kadar sürekli artırılan faiz ve baskılanan enflasyon nakiti değerli kılıyordu. Bugünlerde düşürülmeye başlanan faiz orta uzun vadede Bitcoin'e ve doğal olarak altcoin'lere nakit akışı sağlayacak en temel faktör diyebiliriz. İkinci olarak bir önceki boğada Tesla'nın, MicroStrategy'nin, diğer büyük kurumsalların Bitcoin alımları nasıl olumlu etkilediyse adım gibi eminim ki önümüzdeki boğada da çok net etkilerini göreceğiz ve bu sefer daha büyük kurumsallar da bu piyasada yer edinmeye çalışacak. Çünkü E T F diye bir gerçek var ve sadece Bitcoin'de de değil Ethereum E T F'leri de başladı.
Farklı E T F'ler de önümüzdeki süreçte yine bu piyasanın daha sağlam adımlarla ilerlemesine kesinlikle yarar sağlayacak. Üçüncü olarak devletlerin son zamanlardaki kripto para ilgisini görmezden gelemeyiz. A B D başkan adaylarının açıklamaları ya da Türkiye'de bile getirilen kripto para yasası artık bu sektörün ciddiye alındığını gösteriyor ve bu regülasyonlarla çok büyük yatırımlar geleceği kesin bir gerçek. Dördüncü ve son olarak da arkadaşlar dış etkenleri konuştuk. Son olarak da Bitcoin arzındaki dengenin önemini düşündüğümüz zaman evet arkadaşlar, Bitcoin öyle ya da böyle her krizi atlatıp belki de dijital altın olabileceğini kanıtlayacak ve imajını tazeleyip güvenli liman olarak anılacak. Böyle ilerleyen Bitcoin'in de kripto para boğasını başlatması, altcoin rallisinde hepimize inanılmaz kazançlar sağlaması kaçınılmaz bir gerçek. Burada yapabileceğiniz en iyi şey düzenli alımlarla hem kısa vadeli hem orta uzun vadeli yatırımlar yapmak ve özellikle uzun vade yatırımlarınızda projesi güvenilir, arz talep dengesi sağlam coinlere yönelmek. Eğer bunlara dikkat ettiyseniz arkanıza yaslanın, sonucu beklerken aynı zamanda sürecin de tadını çıkartın. Boğada hep birlikte eğleneceğiz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.